İnönü Stadı'ndasın. üç sıfır maç kazanmışsın, etmişsin. Arkasından bir tane bir bozuk paraya.
Kendini bilmez bir taraftar deyip çıkacaklar.
Bir dakika.
Yazık yani.
Büşra abi yalnız bir şey söyleyeceğim. Şimdi madalyonun iki tane yüzü var. Şimdi önce birinci yüzünü açıklayayım. Hani bizim Türkiye'de kırmızı ışıkta geçersin, bir adama çarparsın. Çarptığın zaman suçtur ama o çarpan adamın üzerindeki formanın rengi neyse o takımı tutan adam o adama çarpsa bile onu suçsuz olarak görüyor. Çünkü böyle bakıyoruz her şeye, anladın mı? Her şeye böyle baktığımız için. Ya kardeşim orada adam kırmızı ışıkta adama çarpmış, kırmızı ışıkta geçmiş. Fenerli de olsa suç, Galatasaraylı da olsa suç, Beşiktaşlı olsa da suç. Sen orada onun forma rengine bakarak mesela Fenerbahçe teknik direktörü bir adama vuruyor kırmızı ışıkta geçip. Aa benim teknik direktörüm vurdu. Suçlu değil diyor. Olur mu öyle şey? Suçluysa suçlu. Hangi takımın adamı suçluysa o suçludur. Şimdi ben, şimdi Bülent Uygun'un kafasına bir şey geldi. Görüntüde de var. Ben tabii ki bu olayı tasvip etmiyorum. Çok kötü bir olay. Ayrıca burada bu e, atılan maddenin Bülent Uygun'a atılmak üzere atıldığını da ben düşünmüyorum. Yani genel bir atış orada. Ge- ha, genel atarken Bülent Uygun'a gelmiş.
Kalabalığın içine atmış, ona denk gelmiş tabii ki.
<clears throat> Belki de e, şeyin Beşiktaş'ın malzemecisi bilmem neye gelecekti. Belki de Sivas şeyin Elazığ'ın üç numaralı futbolcusuna gelecekti. Orada genel bir atma var. Yani Bülent Uygun'a atılan bir şey madde değil. Ben buna inanmıyorum.
Evet.
Şimdi Bülent Uygun'a geçmiş olsun diyorum. Madalyonun birinci yüzünden bahsediyorum. Geçmiş olsun. Ee, üzüldüm. Çok kötü bir olaydır. Ama ve ama ve lakin. Öyle derler ya. Ama ve lakin.
Bunu buraya ne getirdi?
Heh. Şimdi hamama giren terler. Eğer sen taraftarı, insanları gaza getirip bir takım açıklamalar, yap, açıklamalar yaparsan, onları gaza getirirsen zaten çamaşır ipi gibi gergin olan taraftarı iyice gerersen çamaşır ipi koştuğu zaman bütün çamaşırlar yere düşer. Şimdi o yere düşen çamaşırlardan biri de bu taş ve neyse o gelendir. Sen hafta içi Bülent Uygun hafta içi seyrettim. İnanılmaz bir şey. Gözlerime inanamadım. Kendimi bir anda böyle e, bir Teksas'ta falan hissettim veya bir Al Capone'u seyreder gibiydi yani. Bülent Uygun ne diyor biliyor musun? Beni diyor eleştiriyorlar diyor Elazığ'daki basın mensuplarını. Beni eleştiriyorsunuz kardeşim, eleştirin ama diyor eğer diyor ters mers bir eleştiri yaparsanız hepinizin aklını alırım diyor. Allah Allah dedim ben dedim acaba dedim hani bir Al Capone veya Baba film vardı Marlon Brando'nun. Onu mu seyrediyorum falan, yanlış mı açtım dedim. Bakıyorum hayır Bülent Uygun diyorum, Marlon Brando'ya benzemiyor. Bu Bülent Uygun ve Al Capone'a bir Al Capone değil diyorum. Aklını alırım diyor. Gazetecilerin aklını alıyor. Ya bakkaldan ekmek peynir mi alıyorsun? Burası Teksas mı ya? Bu kadar kolay mı bu işler? Akıl alıyor, makıl alıyor. Yani yani hocam ben, ya basın toplantısı da söylüyor.
Canlı yayında mı söyledi ya? Ulusal medyaya mı?
Hocam ulusal
Yok. Yerel mi?
Yani bunu o medyanın yereli mi olur hocam?
her türlü medya seyredersen şey de, nedir o?
Gazeteci gazetecidir. Ulusal da yereli de aynı.
Amerika Cumhurbaşkanı da seyretmiştir. Seyretmek istedikten sonra her yerde seyrediliyor yani. Anladın mı? Şimdi Burası Teksas değil. Sen de yıllarca teknik direktörlük yaptın. Hiç kimsenin aklını aldın mı?
Onun da başına gelmiştir Denizli'de, Menizli'de sağda.
Hiç aklını alıp aklını aldığın oldu mu?
Yok canım, öyle bir şey olur mu ya? Kimin aklını alacaksın ya?
Hocam sen Teksas diyorsun da burası Teksas gibi yönetiliyor. Sen ne diyorsun bu Futbol Federasyonu?
Futbol Federasyonu, bravo.
Futbol Federasyonu, Disiplin Kurulu. Kaleci Volkan'a ne ceza verdi yaptığı açıklamadan dolayı?
Seni
Futbol Federasyonu mu?
Evet.
aldırırım diye mi?
Seni aldırırım dedi.
Hiçbir ceza. Ya hocam ne güzel bir noktaya temas ettin bak.
He?
Tam da benim aklımda şimdi bak.
Ne dedi?
Bu hiçbir ceza vermedi.
Ne ceza verdi Futbol Federasyonu? Ee, o zaman Bülent Uygun'a da Bülent Uygun'a da Bülent Uygun da istediği zaman değil Bülent Uygun, Hector Cuper bile istediği zaman istediği açıklamayı yapar abi.
Federasyonu bırak, kulübü verdi mi? He. Bir dakika bir dakika hocam, şurada sen diyorsun ki federasyonu geç. Federasyon sonra. Şimdi bir dakika. Sen burada çalışıyoruz biz. Sen burada bir hata yaptığın zaman önce senin şirketin ceza verir.
Sen Volkan'a öyle deme.
Sen şimdi Televizyoncular Derneği Başkanı'nı geç.
Sen Volkan'a zamanında federasyon olarak konuşmasından dolayı ceza versen Bülent Uygun konuşmaları yapmaz.
Onu demiyorum hocam. Ben cezayı veririm diyorum.
Evet.
Önce kulübü verecek, federasyon değil.
Yani.
Büle, ha, Volkan Demirel hangi takımda oynuyorsa sen beni temsil ediyorsun kardeşim.
Katılıyorum sana. Katılıyorum.
Ya diyor ki adam, bak bir dakika bir şey söyleyeceğim Büşra abi ya.
Buyur abi.
Bu şimdi biz hep futbol yorumluyoruz da. Futbolu zaten yıllardan beri sen otuz senedir kırk senedir gazetecisin, ben yirmi senedir televizyoncuyum. Hepimiz bayağı yirmi seneyi aşmış tecrübeli insanlarız. Futbolu tabii ki yorumluyoruz. Futbolu zaten biz ölene kadar da bastonla gezerken de yorumlayacağız. Ama futbolu yorumlamamız bize bir şeylerin çözüm olacağını ben tahmin etmiyorum. Çünkü futbol zaten biliyorsun bu tapeler, mapeler, şikeler, mikeler zaten futbol yerle bir olmuş.
Darmadan oldu.
Biz bu, bunu burada sabahtan akşama kadar da yorumlasak yine zaten çok fazla bir şey, futbolu çok fazla bir şey vereceğimizi ben düşünmüyorum. Çünkü zaten yerle bir olmuş.